Mukocanca'ya hoş geldiniz. Bugün magnetlerimizi, rozet ve gazoz açacaklarımızı boyayarak güzelleştireceğiz. Üzerlerine karakterler çizeceğiz. Reklamlı isimler ve resimler görünmesin diye magnetlerimizin üstünü beyaz boyayla bir iki kat kapatacağız ki üstüne çizdiğimiz desen güzel görünsün. Ben birkaç tanesini beyaz boyayla boyadım. İsterseniz gece deseni yapmak isterseniz siyah olarak da zemini boyayabiliriz. Bunlar tamamıyla sizin isteğinize bağlı. Gazoz açacağımızın yazılı hali, rozetlerimizin resimli hali, magnetlerimizin bu yazılı hallerinden daha bir güzel, neşeli, cıvıl cıvıl buzdolap süsleri yapalım. Hadi başlayalım. Bütün magnetlerimize kafamıza göre desenler çizdikten sonra boyama aşamasına geçiyoruz. Biz genelde çizgi film karakterleri tercih ettik. İçimizde büyümeyen çocuklar için buzdolabımız daha bir cıvıl cıvıl olacak. Desenleri böyle çizgi film karakterleri şeklinde hazırladım. Şu an boyamış olduğumuz kurabiye canavarı. Çocuklu evlerde çok güzel olacak desenler. Ama illa çocuk olmasına gerek yok. Ben çok seviyorum bu karakterleri. Kara kalemle gittikten sonra boyanmış ve boyaması bitmiş olan bir tane gazoz açacağı. Daha önce bir marketten verilmiş, hafif rengi kaçmış gazoz açacağının boyanmış hali. Diğerleri de aynı bu şekilde olmaya devam edecek. Kurabiye canavarımız bitti. Şimdi diğerlerine geçiyoruz. Şunun tatlışlığına bakar mısınız? Ne kadar güzel. O kurabiye yiyecek. Şimdi ben onu yiyeceğim.
Üzerinde resim ve yazı olan magnetler, rozetler, şişe açacakları artık daha cıvıl cıvıl. Buzdolabımın üzerinde bana gülümseyecekler. Basit gibi gördüğümüz bu çalışmaları size de tavsiye ediyorum. Oğlumun rozeti daha önce Joker resmi vardı. Kullanmaktan korkuyordu. Şimdi ne kadar güzel cici bir hal aldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz, beğen butonuna basarsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.